İçerisine bindiğimizde ilk önce koltuk ayarını yapmamız gerekiyor. Punto araçta koltuk ayarımızı bu koltuğun alt kısmında bir tane kolumuz var. Şurada görülen demir. Bunu yukarı kaldırdığınızda bu koltuğunuzu ileri ya da geriye hareket ettirerek bu şekilde pedallarla olan mesafenizi ayarlayacaksınız. Boyunuza göre bu koltuğu çektiğinizde pedala şu şekilde ayak ucunuzda tam basabiliyor olmanız gerekiyor. Debriyaj pedalının sonuna kadar basabiliyor olmanız gerekiyor. Eğer çok öne çekerseniz bunu bu sefer direksiyonla mesafeniz azalıyor. O yüzden çok kendinizi ileriye doğru çekmemek de lazım. Bu ölçü sizin için yeterlidir. Daha sonrasında aracımızın ön tarafında göğüslük kısmında, göstergeler kısmında bizim aracımızın şurada görmüş olduğumuz büyük göstergesi bizim aracın hız göstergesi, kilometre, saat göstergemiz. Onun yanındaki küçük olan göstergemiz yakıt göstergesi. Onun yanındaki göstergemiz bizim aracımızın soğutma suyu sıcaklığını gördüğümüz hararet göstergesi ve sağ taraftaki de yine büyük olan da bizim aracımızın devir saati. Şimdi manuel vitesli araçlarda devir saati önemli. Çünkü vites değişikliğini biz 2000 deviri geçmemiz gerekiyor. Yani 2500, hatta rampa yollarda yokuş çıkıyorsak 3000 devire kadar yaklaştırıp ondan sonra vites atmamız gerekiyor. Bunun için devir saatini biz yolda kullanacağız ilk aşamada. Daha sonra araca alıştıkça bu motor sesinden zaten devrin o şekle geldiğini, o vites değişikliği istediğini aracın anlıyoruz. Aracımızın dörtlü ikaz lambalarını yine şurada görmüş olduğunuz üçgen şeklindeki işaretten çalıştırıyoruz. Aracımızın teybi burada. Alt tarafta kalorifer düğmelerimiz yine ve klima düğmemiz, soğuk, işte fan ayarını yaptığımız düğmemiz ve buradan da havanın ne tarafa üflemesini istiyorsak oraya çevirdiğimiz düğmemiz mevcut. Şurada orta kısımda klimayı aktif hale getirdiğimiz tuşumuz mevcut. Sıcak havalarda mavi kısma getirdiğimizde, şuna da bastığımızda aracımızın artık kliması devreye girmiş oluyor ve soğuk üflemeye başlıyor. Onun yanındaki arka rezistans, bu da havanın içeride dolaşması için, aracın soğuk havasının içeride dolaşması için kullandığımız tuşumuz. Aracımızın bizim vitesleri ise şu şekilde 5 ileri 1 geri aracımız. Sola yatırarak ileri ittirdiğinizde birinci vites. Yine sola baskıyı bırakmadan yatırıp bu şekilde boşa alıp ondan sonra geriye çekerseniz de ikinci vites olmuş oluyor. Aracı tekrar boşa alırsanız vites kolu ortaya geliyor. Direkt ileri ittirirsek üçüncü vites. Hiç yine sağa sola yatırmadan geri çekerseniz dördüncü vites. Aracınızın yine boşa alıp sağa yatırıp ileri ittirirseniz beşinci vites oluyor. Yine boşa aldıktan sonra sağa yatırıp bu şekilde R yazan kısma getirdiğinizde de aracınız geri vitese geçmiş oluyor.
Dolayısıyla biz aracımızı ilk çalıştırırken her zaman için boşta olmasına dikkat ediyoruz. Aracımızın hemen vitesinin arkasında el frenimiz var. Şurada bir düğmesi mevcut. Bu düğmeye basarak indiriyoruz. Çekerkense düğmeye basmadan bu şekilde çekiyoruz. Aracı park ettiğimizde el freni mutlaka çekmeyi unutmuyoruz ve aracımız viteste park ediliyor. Birinci viteste, ikincide ya da üçüncüde herhangi bir viteste bırakmak önemli. Çalıştırırkense boşta olmalı ve debriyaj pedalına sonuna kadar basarak yapıyoruz. Aracımızın sol tarafındaki direksiyonun altındaki şu kolumuz bizim sinyal kolumuz. Yukarı kaldırıp aşağı indirdiğimizde sinyallerimiz sol sinyal ve sağ sinyal olarak kullanılıyor. Ön tarafında sinyal kolunun ön tarafındaki şuradaki bizim düğmemiz ise farlarımızın açılmasını, bakın şurada far işaretimiz var. Farların açılmasını ve kapanmasını sağlıyor. Önce parklar yanıyor, sonra farlar yanıyor. Normalde geceleri kullanıyoruz bunu. Sağ tarafta silecekleri çalıştırdığımız kolumuz mevcut. İşte bu arka sileceğin çalışması için, bu da ön sileceğin çalışması için bu şekilde. Kolu kendinize doğru çektiğinizde aracın ön tarafına işte cam suyu koyduğumuz yerden su püskürtülüyor. Aracımızda iki tane fren var. Bir tanesi ayak freni ortadaki, bir de el frenimiz mevcut. İç aydınlatma kısmı şurada görmüş olduğunuz lambadan yanıyor. Kapatıyoruz. İç aydınlatmada kullanacağı zaman yine önemli. Aracımızın aynalarını şurada bir tane düğmemiz var. Joystick gibi kullanılıyor ve altında da iki tane ok işareti olan bir düğmemiz var. Bunu sağa yatırdığınızda sağdaki aynayı bu joystick gibi yerden aşağı, yukarı, sağa, sola buradan ayarlıyorsunuz. Bu düğmeyi sola yatırdığınızda ise yine joystick kısmından buradaki sol aynanızı sağa sola ayarlayabiliyorsunuz. Kontağı açtığınızda bu aktifleşmiş oluyor. Mesela şu anda biz bunu istediğimiz gibi sağa, sola, aşağı, yukarı. Normal ayna ayarımız bizim araca bindiğimizde oturduğumuz yerden baktığımızda şu şekilde arka kapıyı görecek şekilde ve çok kapatmadan kör noktayı engellemeyecek şekilde ayarlanmalı. Yine sağ aynamız da aynı şekilde ayarlanması gerekiyor. Park alanlarına giriş çıkışta bu sarı çizgiyi görmek, dubayı görmek için bunları aşağıya doğru indirebiliyoruz bu şekilde. Aşağıyı kaldırımı görmek için bu şekilde bunun ayarlarını buradaki yerden değiştirebiliyoruz. Normal sürüş pozisyonunda ise aynamızın şu şekilde kendi bakış açınızla oturduğunuz yerden şu şekilde aracın arkasını bir miktar görecek ve daha çok yolu görecek şekilde ayarlanması gerekmektedir.
Daha sonrasında emniyet kemerinizi takıyorsunuz ve kontak anahtarını açtığınızda aracın içerisinde lambalar yanacak. Bu lambalar <clears throat> bizim şu emniyet kemeri lambamız. Emniyet kemerini takmadığınız için bu uyarı lambasını yakacak. Taktığınız zaman söner. Yine onun altında akü işareti olan şarj göstergemiz. Onun altında yağ göstergesi mevcut. Sol tarafta da el freni lambası var. El freni indirdiğinizde söner o lamba, el freni çektiğinizde yanar. Aracınızı çalıştırdıktan sonra debriyaja basarak çalıştıracağız aracımızı. Debriyaja tam sonuna kadar basacağız ve çalıştırdıktan sonra marşı bırakacağız. Çalıştırırken de kontak anahtarını şu şekilde ileri çevirerek marş sesini, motor sesini duyduğumuzda bırakıyoruz. Ve gördüğünüz üzere bizim yağ lambamız ve şarj lambamız söndü. El fren lambamız yanmaya devam ediyor. El freni indirdiğimizde o da sönüyor. İlk kalkış vitesimiz birinci vitestir. Her zaman için kalkmadan önce birinci vitese aracımızı almamız gerekiyor. Sol sinyalimizi veriyoruz ilk çıkış yapacağımız için. Ve sol aynadan bakarak aracımızı kavramaya getiriyoruz. Sol tarafımız boşsa, şu şekilde yolu boş görüyorsak emniyetli bir şekilde çıkışımızı gerçekleştireceğiz.